Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün değişik yiyecekler videosu yapacağım. İki tane ürünümüz var arkadaşlar. Biri kola arkadaşlar. Bu da çikolata, iki bin yirmi üç çikolatası arkadaşlar. Önce ben bunu aldım arkadaşlar. Şimdi bu kola şimdi gri de diye değişik diye düşündüm. Şimdi şurada tam okuyorum ama nasıl söyleniyor onu bilmiyorum arkadaşlar. Bilenler yoruma yazsın arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Tamam, ters görünüyor ama olsun. Şimdi bu neymiş? Ben aldım ama. Neymiş bu? Karamelli. Karamelli. Neyse galiba karamelli bir şey arkadaşlar. Bir dakika. Bakacağım. Ben normalde tatlı sevmiyorum birayım arkadaşlar. Çok tatlı çıkarsa kesin içemeyeceğim ama. Bir dakika. Kokusu bildiğin kola arkadaşlar. Yani kolanın biraz daha acı bir hali. Yani bunu on üzerinden yedi veriyorum. Ay dur, olmadı. yedi veriyorum. Şimdi Nestle'mizin çikolatasına bakalım. Bakalım. Kabı çok güzelmiş arkadaşlar. Kabını alacağım kesinlikle. Uy, vallahi güzel çıktı. Şimdi ama ben bunu nereden alacağım onu da bilmiyorum. Sıkıntı. Açın. Şu şekilde kırıyorum. Bir pek bir özelliği yok galiba ama. Uyandan kaldırılmışız be. Dümdüz çikolata bu. Yani çok güzel bir şey olmadığı için. Nasıl? Bakayım da bu tat gelir mi? Ben bu yuvarlak vardı, yuvarlaklar var diye aldandım. Aldım. Ama yok yani. Kolayı bile de ondan daha çok beğendim. Yani on üzerinden beş veriyorum. Eğer daha fazlasını istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bu arada istiyorsanız yorumda yazın.